Selam. Ne zamandır video çekmiyordum. Rahatsızdım. Bugün arkadaşımla dışarı çıkacağım. Çocukluk arkadaşım. Hem de video çekmiş olurum. Hem de biraz kendime gelirim. Önce yüzümü nemlendireyim. Bu ara çok kurudu yüzüm. Hmm. Hamur yoğuruyorum. Ya artık yaşlanıyoruz. Şöyle. Bir soğuk algınlığı geçirdim. Çok şükür atlattım. Ama yani beni iki hafta falan bir yatağa düşürdü. <clears throat> Sesim biraz hatta böyle şey tuhaf tuhaf geliyor olabilir. Şimdi biraz şundan süreceğim. Evet ama biraz. <laughs> Çok değil yani. Şöyle bunu yayalım. Neyse ben bunu yayayım, geleyim. Havalar ısınmaya başladı. Yani sıcağı seviyorum ama ne bileyim, bu kadar sıcağı da sevmiyorum. Aşırı sıcak. Daha şimdiden böyleyse yandık yani. Bayağı böyle uyguladım ben bunu. Normalde göz kapağıma bunu sürmüyorum. Neden böyle bir şey yaptım onu da bilmiyorum. <clears throat> Bu arkadaşım benim çok sevdiğim bir arkadaşım, çocukluk arkadaşım. Yani yediğimiz, içtiğimiz ayrı gitmez. Her şeyimizi biliriz. Her konuda birbirimize destek oluruz. Tanışırsınız zaten. Seviyoruz birbirimizi ayol. Herhalde yeter. Çok gıdımıza gıdımıza. Peki. Şimdi bu benim yüzümü biraz, şu, şu gördüğünüz şahsiyet benim yüzümü biraz kurutuyor. İlk aldığımda böyle değildi ama bunun üstüne ben şey B B krem sürüyorum. Çok az. Böyle hafif nemlendirsin diye. O kuruluğu alsın diye. Bunu da sürelim. Bunu da şunu da süreyim. Bunu şey, e, şoktan almıştım. Ama kıvamı çok güzel. Tavsiye ederim. Çok güzel bir kıvamı var. Bayağı iyi. Tamamdır. Göz makyajı yapacağım. Bilmiyorum elbise mi giysem, ne giysem emin değilim. Bakacağız. Ama dışarı çıkmayalı da bayağı olmuştu yani. Bir bayağı olmuştu. <clears throat> Ne sürsek? Şu kahve. Ben seviyorum kahve tonlarını ya. Nedense. Bunu başaramıyorum ama yine de sürüyoruz.
Şöyle kondurduk.
Don't ever change for anybody. Don't ever trade your soul. Don't even listen to him. He don't know nothing at all. Try not to get too involved. But really it's breaking my heart.
Biraz da
How you keep changing for him. Never forget who you are.
şöyle bir turuncu.
Butterfly, you're a butterfly.
En son dağıtırız artık.
Butterfly, wings spread, just let it fly. Butterfly, butterfly. What is life without brightness? Be a light. You were never quiet, never so shy.
Siz ne yapıyorsunuz? Kusura bakmayın, sesim gelmiyor olabilir. Çok böyle içime içime konuşuyor gibiyim. Bunu dağıtacağız. Dağıtsak iyi olur. <coughs> Şunu bir dağıtayım geleyim. Bir eyeliner çekeceğim ama bilmiyorum ya, eyeliner çekemiyorum. <clears throat> Çok deniyorum ama bir yetenek bence. Ve o yetenek bende yok. Yok yani. O yetenek bende yok arkadaşlar. Nasıl çekeceğimi de bilmiyorum. Şunu mu denesem? Biraz daha ucu sert. Neyse, şunu bir şey yapayım, çekeyim. Tabii ki çekemiyorum. Bir kuyruk yaptım ama nasıl bir kuyruk? Video falan da izliyorum ama aa. Oldu mu? Bakacağız şimdi, göreceğiz. Çekeyim. Çekemedim. Evet. Biraz. Çekebildim birazcık. Kalın. <clears throat> Sonra ne yapacağız? Kirpik. Kirpiklerimi. Ben bunu taramak için kullanıyorum bu arada. Bitti ama böyle önce bir ayırmak için bunu sürüyorum. Sonra Biraz bundan sürüyoruz. Çünkü neden olmasın. En son benim gözde. En son bundan sürüyoruz. Bir kat daha. Kirpiklerim dökülüyor benim bu arada. Yani denemediğim şey kalmadı ama maalesef böyle de bir durum var. Sonra <clears throat> kontüre abanacağız. Kontür, kontür. Ömrüm boyunca bulamadığım bu elmacık kemiğime şöyle, şöyle. Sonra ömrümce gözümün önünden gitmeyen gıdığıma şöyle yediriyorum. Çünkü neden olmasın? Oluyor. Neler olmuyor ki bu hayatta? Kiraların en az sekiz dokuz bin olduğu, o da bir artı birlerin ya da stüdyo evlerin olduğu bir dönemde neden olmasın diyoruz. Sonra ben bir de şöyle bir şey yapacağım. Dudağımı bir tık şu kontürle Evet, böyle daha kalın oluyormuş. Gençler biliyor bu işi. Bunu sürdükten sonracığıma çok sıcak. Rujumu süreceğim. Hı hı. Ruj sürmem böyle. Görüyor musun? Çünkü sonrasında üzerine diğer rujumu geçiyorum. Evet. Hmm. Olduğu kadar olmadığı kadar demişler. Şimdi giyineceğim. Ne giysem emin değilim. Bakacağız artık, bir şeyler giyeceğiz. Ömrümde ilk defa internetten, Trendyol'dan alışveriş yaptım. Ve şey, her şeyin en büyük bedenini söylememe rağmen gelenler small, medium falan. Şaka gibiler ya. Abi niye yazıyorsun ki o zaman beden aralığını? Şu beden, şu beden bu beden diye niye yazıyorsun yani? Evet, arkadaş çeyizimin yanına geldim.
Ama şey öbür türlü çekseydin lan.
Böyle bir şey ama YouTube'a atınca kötü oluyor öyle.
He.
Çocukluk arkadaşım. Taksi çağıracağız şimdi. Kadıköy'e geçiyoruz. Yürümeye karar verdik. Çünkü taksi yok.
Bak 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 güzelliğe bak. Yalnız şey ışıktan dolayı saçlarım çok sarı çıkıyor. Sarı sarı kimin yarı en güzeli benim sevdam. <laughs> Neyse inelim bakalım da. Yoldan taksi çeviririz dedi Sevoş'um. Çocukluk arkadaşım, can ciğer dostum. Bakacağız. Biz geldik. Biz geldik. Kadıköy'deyiz. Canım Kadıköy. Bir tanem Kadıköy. <laughs> Ya seviyorum ben, burada yaşarım. Vallahi yaşarım ya. Bak harekete bak. Bir sürü hareketli insan. Hep bir yaşam şeyi, heyecanı, enerjisi, sinerjisi. Seviyorum Kadıköy'ü. Şimdi biz bir mekana geçeceğiz. Sonra yemek yeriz. Önce bir şeyler içelim.
Rüzgara karışmış güneşte, artı sesleri var gülüşlerde, gülüşlerde, gülüşlerde. Sen geçerken sahilden sessizce,
Sen geçerken sahilden sessizce, gemiler kalkar yüreğimden gizlice.
Çok teşekkür ediyoruz bu güzel sesin için.
Canım arkadaşım.
Valla size teşekkür ediyoruz. Farkında olmadım. Birazdan gelebilir herhalde. Herkese gelebilir. Uyumasına da gelebilir. Biraz kulaklık içelim.
Mekan değiştirdik. Çünkü arkadaşım çok sıcakladı orada. Bak bak. Aşırı sıcakmış. Evet.
Çıldırdı.
Şimdi biz eğlendik. İçtik, yedik. Taksiye binip eve gideceğiz.
Yine eve git diyor bana.
Taksi bizi alır mısın?
Ne var ben anasını satayım bir kırk iki de yapan bir insan değilim.
Taksiye binip gidiyoruz.
Müthiş hadi.
Çekme beni. Az şuna bak.
I'm a diamond, not a piece of glass. Break my heart, you can kiss my ass. Walk away like I never knew ya. Got a new man, what's it to ya? I'm a diamond, I'm a diamond, I'm a diamond, not a piece of glass. Walk away like I never.
Sevoş. Şurada bir sosisli mi yeseydik?
Güzel olsun. Kuyruk ne kuyruğu?
Bir şey diyeceğim şurada. Şurada şeyin taksi ama sosisli mi yeseydik?
Müthiş. Sen Aa. Kız kıza çıkmışsınız, ben ne ederim ya.
Acıktık. Kadıköy'de neredeyiz? Şuradayız. Aa, şurada. Hmm.
Ya ya ya.
Ne yaptın?
Kedi. Çok karanlık çıkıyorsun yine, niye öyle?
Ben karanlık işleri seviyorum çünkü. <laughs>
Ay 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 ay. Ay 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 ay. En sevdiğim çiçek zambaktır. Papatya ve zambak.
Hmm.
Gülü sevmem.
Hmm.
Gül çabuk soluyor ama zambak ve papatya öyle değil. Ve kokusu daima kalıcı kalıyor.
Hmm.
Şunu, aa, şunu da çeksene ya.
Biz şimdi vazgeçtik.
Ama online yapıyor ya.
Kahve içeceğiz. Bak bak. Çiçek aldık kendimize.
Şunun önünde çeksen ama güzel çek.
Tamam. Hmm, çok severiz. Oynayacaksın mı?
Nereye gidiyorsun ha?
Oyna.
Ya. Çok açılırsın.
Güzel bir geceydi. Eve geldik şimdi. Makyajımı çıkartacağım. Ondan sonra yatacağım. Hmm. Hmm. Surata bak. Önce Kadıköy'e gittik. Korner'e gitmiştik. Orası biraz sıcak geldi, bastı bizi. Sonra şelale rakı balığa gittik. Güzel geçti yani. Sevoş'um kapıda kalıyordu.
Ay. Bu rimel de nasıl bir rimel ya? Gözüm kanlanmaz inşallah. Saati sabah dört buçuk yaptık. Aynen. Oluyor böyle. Aynayı. Onlar şey değil yalnız ha. Bir peçeteyle silmiş burayı. Hmm. Işığım çok kötü. Şimdi kedilere bakacağım. Sonra yatış. Bir dahaki videoda görüşürüz artık. Bay bay. Gel tanış gel. Gel tanış. Perde bırakmadın evde perde. Perde bırakmadın evde. Hı? Bak bak. Bak.
Ne? Anne. Annesi. Özledin mi anneyi? Özledin mi anneyi? Kızım. Aşkım. Hı? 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 Gel. Buraya gel. Buraya gel. Aşkım. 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 Hı. Gel. Kucağa gel. Nasıl gırlıyor ya? Hı? Gel. Gel, gel, gel. Ne oldu? Tamam. Sevsin anne. Tamam. Bırak. Bugün böyleyiz. Bugün böyleyiz. Bugün böyleyiz kızım. Bak ne yaptın? Yatağı ne yaptın? Perdeyi ne yaptın? Bunlar hep para. Hı? Ne? Hmm. Gel. Bu yatağın hali ne? Ne zaman yaptın bunu? Hı. Şuna bak, şuna, şuna. Şuna bak. Hı.